Arkadaşlar merhaba. Bugün e, sizlerle Solid dersimizde katları aç, katla düzleştir e, komutlarını inceleyeceğiz. E, parçamız bir önceki e, menfez konusundan kalma e, pano sacımız. E, burada görmüş olduğunuz gibi e, katları aç e, komutumuz var. Normalde biz düzleştir dediğimizde arkadaşlar bütün parçalarımız e, her yeri yapılacak olan bütün e, bükümler görmüş olduğunuz gibi açılıyordu. Ama siz e, bunu buradan düzleştirdikten sonra ya da bu en altta bulunan düz çoğalmadan aktifleştirip pasifleştirdikten sonra ya da buradan aktifleştirip, aktifleştirip pasifleştirdikten sonra e, mesela sadece bir yüzünü e, açıp kapamak istiyorsunuz. E, şu an katları e, katla e, seçeneğini kullanamayız çünkü hepsi katlanmış durumda. O yüzden katları aç diyoruz. Burada sabitlenmiş bir e, yüzümüzü istiyor arkadaşlar. Bu yüzü sabitlenmiş olarak e, seçiyorum. Daha sonra e, katlanmayacak bükümler olarak da burasını seçiyorum ve tamama tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, sadece seçmiş olduğum e, yüzün katlamasını yaptı arkadaşlar. E, diğer yüzlerimiz bizim normal bir şekilde duruyor. İsterseniz tekrardan e, katları aç dedim. E, sabitlenecek yüzü bu. E, katlanmayacak yüzü de bu seçtim ve tamam dedim. Görmüş olduğunuz gibi e, bu bölümümüzde açmış oldu. E, katla seçeneğimiz ise normal e, bizim şu an katları aç komutunun tam tersi. E, zaten sabitlenmiş yüzü otomatik olarak seçti. E, isterseniz ben şunu şurayı seçeyim. Daha sonra şunu da şurayı seçeyim. E, tamam diyeyim arkadaşlar. Sadece burayı katlasın. Görmüş olduğunuz gibi alt e, hala e, açık. Sabit yüz olarak burayı otomatikmen seçti zaten. E, büküm kenarında seçtikten sonra bu şekilde e, katlama işlemini yaptı. E, tekrar katları aç diyelim. E, şu yüzü seçelim arkadaşlar. Bir de e, şu alttaki e, kenarımızı seçtikten sonra katları e, aç dediğimde görmüş olduğunuz gibi e, montaj, montajlanacak yüzeyin e, açılımını yapmış olduk. Buradan e, düzleştir komutunu kullanalım.
Bütün parçalarımızı e, açmış olduk. E, düzleştir komutu da bu şekilde. Zaten e, biliyorsunuz daha önceki derslerimizde de bol bol kullandık. E, tekrar düzleştir e, komutuna tıklarsak e, özelliğini kaybeder ya da sağ taraftaki yere tıkladığımızda özelliğini kaybedecek ya da soy ağacından sağ tıklayıp e, pasifleştir de dediğimizde parçamız bizim e, eski halimize e, dönmüş olacak arkadaşlar. E, bu konum dersimizde anlatacaklarımız e, katları aç, katla ve düzleştir e, seçeneklerimizdi. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere.